Şimdi yan parçanın örümünü anlatayım arkadaşlar. Burada ilmeklerimi attım. Aynen önde yaptığımız gibi geldim. Şu parçayı ördüm. Sonra yanından ilmekleri buradan artırdım. Buradan kestim. Geri döndüm. Bu şekilde geldim. Bu tabii küçük bir parça. Normalde bizim otuz ilmeğimiz var orada. Şu yan parçada. Ben bunu on sekiz ilmekle yaptım. Sadece ortadaki kesmeyi göstereceğim. Şimdi boyu otuz santim olduğunda şurası boyu otuz santim kol altına kadar. otuz santim olduğunda artırmayı bırakıyoruz. Normal haroşa olarak örüyorum. Ortadaki kestiğimiz ilmeğin iki tanesini değil de üç tanesini kesiyoruz. Bakın şu ortada kestiğim ilmek, bir sonraki ve bir öncekini birlikte keseceğim. Kestim. Şimdi buraya bir tane ördüm. Geri dönüyorum. Yine buradan ilmeğimi örmeden aldım. üç tane, dört tane ördüm şimdi. Bir tane daha fazladan örüyorum orada. Sadece ortayı keseceğiz. Yine baştakini örmeden aldım. Bu üç taneyi kestim. Aynı üç taneyi tekrar kesiyoruz. Bir sonrakini ördüm. Geri döndüm. Arka sırada işlem yapmıyoruz. Sadece bir tane ilmek ilave ederek devam ediyoruz örmeye. Bir tane daha ilave ettim buraya. Döndüm. Yine örmeden aldım. Bu üç taneyi kesiyorum. Bir tane daha ilave ettim. Geldim. Bu şekilde bu ortayı yükselterek şu çukurluk V şeklinde oluyor ya, buranın örgüsü V şeklinde oluyor. Bunu düzeltmek için uyguluyoruz bu yöntemi. Böyle son on ilmek kalana kadar, otuz ilmekten on ilmek kalana kadar böyle ör geri dön, ör geri dön, ortadan kes, böyle bitiriyoruz bu on ilmek kalana kadar. Baştan bir taneyi ördüm. Yine kesiyorum.
Tekrar bir ördüm. En son böyle böyle yaptık diyelim. Bir sıra buna örüyoruz. Bir sıra on ilmek kaldığında bir sıra git gel yapıyoruz düzeltmek için ucunu. En sonuna da kesip bitiriyoruz. Bakın dümdüz oldu. Böyle V şeklinde olan parçamız düzeldi. Oradan git gel yaparak toplamış oluyoruz. Hem birazcık küçülüyor o parçamız kol altında, kol altına doğru gelirken o oyuntuyu vermek için hem küçültüyoruz hem de düzeltiyoruz oradaki V şeklini. Şimdi bakalım ne olacak. Evet. Bakın tam kol oyuntusu şeklinde burası böyle güzel bir parçamız oluyor. Kol altına gelecek olan parçanın da buradaki kesiliş şekli bu.